Arkadaşlar bugün bir kene olayı yaşadım. Kene tutmuş. Birazdan hastaneye gidip çıkarttıracağım. Yavaş eşek yavaş. Dürzü. <laughs> Tele takılacağız az daha gelseydi. Hani cam kapılara böyle görmeden çarpıyorlar ya arkadaşlar, aynı onun gibi. Selamünaleyküm cümleten. Hayırlı günler. Shorts videoyla ee, çiftliğimize çıkan ağacımızı paylaştım ama görmeyen arkadaşlarımız varsa şöylece göstereyim. Hançer, hey, in aşağı. Böylece güzelce korumaya aldım arkadaşlar. Nasip olur biz de yeriz meyvesinden. Olmasa da gelecek nesillerimize güzel ağacımız olur burada. Nasip olursa Perşembe günü e, motorumuzun alt motoru geliyor arkadaşlar. İnşallah onu toparlayabilirsek e, yavaş yavaş e, daha aksiyonlu, daha güzel izleme keyfi verecek sizlere videolara başlayacağız arkadaşlar. <laughs> Memesinden tutuyor da gidiyor diyoruz. Ee, en çok istediğim bir şey de arkadaşlar işte motor tam olarak kendine gelirse, nasip olur da tam olarak kendine gelirse arazide köpeklerimle beraber gece kampları falan tadından yenmeyecek. Hançerle olsun, şilayla olsun. Yani bunlar yüzde yüz yabani gösterecekler bize arkadaşlar bu sene nasip olursa.
Hmm. Yine davar bu, tara- bu tarafa doğru geliyor. Şimdi bu dürzüleri bağlamazsam sıkıntı yaşar mıyız acaba? Yaşamayız ya. Öyle atlayacak olanın da önüne geçerim. Dürzülük yapanın da önüne geçerim. Şila, Şila gördü arkadaşlar. Şila gördü. Vah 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 vah. Şila davarı gördü. Fazla ses yapmıyorum ki telden melden atlamasınlar diye arkadaşlar. Gel kızım gel. Gel. İçeri. Gel gel gel. Şila, Şila tam bir davarcı arkadaşlar biliyorsunuz. Heyecanlanmış da olabilir. <laughs> Sen hançer gibi atlayamam oğlum oraya, hiç bakma. <laughs> O gövdeyi kaldırıp da oraya nasıl zıplayacaksın sen? He? <laughs> Dürzü. Kazın bayım oğlum. Çek. Çek. Allah çektirmesin. Çek. <laughs> Aferin sana. Yavuz dede. Sen ne diyorsun lan? He? Elim hiç buradan gitmesin de. Ha böyle seveyim seni. He? <laughs> Seni tedirgin etmeyeyim. Tedirgin oldun mu aynı kurt gibi kendini korumaya alıyorsun. <laughs> Hemen tedbiri ele alıyor arkadaşlar. Bu arada da var. Az kaldı, yaklaştım yaklaşıyorum diyor. Bunlar coşarsa inşallah atlamazlar telden neden. Vallahi Şila öyle bir kilitlendi ki oraya. Şila kızım. Evet yine coştular. Oradan ço- çobanın sesi geldikçe bunlar coşuyorlar. <laughs> Bak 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 bak. <laughs> O kadar hızlı koşuyor. On sana vücudu kaslandırıyor lan hançer. Hançer de gördü. Evet, ağacımızı korumaya aldığımız gerçekten iyi oldu. Bu arada Sebahattin abiye de Ey! <laughs> Şık yapma. Kayısı ağacımızı elleme. Bir tane ağacımız var. <laughs> Aslında e, onu tahtalarla iyice etrafında çevirebiliriz arkadaşlar. E, olmazsa e, öyle yapalım. Yoksa bunlar e, bir şekilde kırabilirler. Onlara ben etrafına komple çift gibi çevireyim tahtalarına. Kimmiş onlar kızım? Ha, Şila. Şila. Kimmiş kızım onlar? Ha? Hançer. Kim oğlum onlar? Ha, gel buraya gel. Oraya gitme gel. Hançer gel buraya. Aa, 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 aa. Aferin benim kızıma. Arkadaşlar tam yukarıda köpek gidiyor. Coştular. Gel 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 oraya gitme gel. Gel kapıyı neyi açan gel buraya. Şila. Gel. Gel. Ha şuradan havlayın hadi. Ha şuradan havlayın hadi. Hayır. Hançer. Hey, atlamak yok. Hayır. Hayır. Atlamak yok. Kızarım. Hançer dışarıya atlayacaktı arkadaşlar. Hayır oğlum. Hayır. Hayır. Gel buraya. Gel buraya. Hançer. Hey. Hayır. Arkadaşlar bir anda buradan atlayıp uçacaktı oraya. Dürdü. <laughs> Oğlum şuradan havlayın lan işte ne var? Dürdüler. Aferin benim kızıma. Lan çık lan oradan lan. Eh, eh. Ne oluyor orada? Çık oradan. Bak ağacı kıracaksın, ağacı kıracaksın. Yürü, yürü, yürü. <laughs> Boş. Gel. Gel. Ay. Of. Of. <laughs> Of. Of ne kız? E? <laughs> Değil mi? Yavuz dede. Ne sen havla bayım oğlum? Havla oğlum. Of de. Of de oğlum. He. Yavuz dede. Ne oğlum ha? Ta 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 ta. Ta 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 ta. Evet. Size kızmıyorum kızım. Yavrulara kızıyorum. Şeyin adını siz getirin. Ya. Tekerin içinde yağmur suyu var ya arkadaşlar, ona giriyorlar. Yapmayın orada. Çık oradan. Hadi. Hadi. Hançer. Baboş. Kız var mı, kız var mı? İyice bak lan. İyice bak iyice. Bak bak şu önde gelen kız oğlum. Arkadaşlar bu arada ha, ondan bahsedeyim. Bakın tam şu önde gelen dişi var ya arkadaşlar. Ee, o bu taraftaki yani. O e, bu yavruların, şu yavruların babasını babası oluyor yani. E, şey baba e, babası bu yavruların babası oluyor yani arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Aynı yerden geldi. E, o dişi de zaten çok güzel biliyorsunuz. İ, şeyli. Şöyle yakınlaştırabildiğim kadar. Biraz ortaya çıkarsa daha iyi çekerim. Yani çavuşun kızı arkadaşlar. Bu da bunlar da çavuşun e, evlatları. <laughs> Yavuz dede. Oğlum. Şila çıkacak yer arıyor. <laughs> Ben yine şurada durayım da olur olmaz. Hançer atlarım zıplarım derse. <laughs> Ey, ey, onlar da havlıyorlar. Gel gel gel. Hayır. Gel buraya. Kapıyı açarsınız, gel buraya. Gel kızım. Hayır. Aferin sana. Gel. Gel buraya gel.
Aferin size. Sakin. Sakin. Davar yaklaştıkça coşuyorlar. Bu arada şey e, internette gezinirken şey gördüm arkadaşlar. Bu sacların e, akan su var ya arkadaşlar, onun önüne e, bu pimaş borular var ya arkadaşlar, su boruları e, kalın olanlarından böyle arasını bir taraflı kesiyorlar arkadaşlar. O sacların arasına takıyorlar. E, akan suyu da e, havuza vereceğiz arkadaşlar, nasip olursa. Onu da yapacağız. İlk önce şu motoru bir çözelim arkadaşlar. Mesela motorumuz buraya gelip gitmek, malzeme getirmek, götürmek. İlk önce derdimiz o. Onu çözdükten sonra zaten gerisi gelecek inşallah. Yani bu da yine de sizin desteğinize de bakıyor arkadaşlar. Videoya girer girmez o beğeni tuşuna basalım arkadaşlar. Hayır kızım. Hemiş kızım. Hemiş kızım. Eh. Var ya bu üçü var ya arkadaşlar, bu üçü dışarıya çıksın davar, davar içinde bir tane köpek bırakmazlar. <laughs> Vallahi diyorum bak. Tüm ha, ikiye bölerler atarlar vallahi, bunlar var ya, bunlar çok fena. <laughs> Aferin benim kızıma. Yavuz dedenin şu duruşu da hoşuma gidiyor arkadaşlar. Kuyruğu düşürüp de şöyle duruyor ya. <laughs> Dürzünün. Hey hey. Bak bunlar ce- celallanıyorlar ha.
Maşallah ne güzel yayılıyorlar. Hemen lan hançer. Hemen lan hançer. Düz hançer. Yavuz. Oğlum. Şöyle Yavuz'un gözünden bir bakak arkadaşlar. Nereye bakıyorsun? <laughs> Baba. E? <laughs> Coştu yine. <laughs> Türkü söylüyor. Yavru da fark ettiydi arkadaşlar da. Annesi kaşımasaydı bir havlamasını çekecektim size. Acayip havlıyorlar. Evet, davarı atlattık arkadaşlar. Gidiyorlar. Vay. Yani gerçekten bunlar telden atlayıp giderlerdi var ya, orada köpek bırakmazlardı. Bir ona bir ona bir ona bir ona. Ya bu kız Şila. Ağza baksana abi. Hem uzun hem kalın. Yani tuttuğu yeri koparır zibidi. Zibidi. He? <laughs> Evet arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Videomuzu fazla uzatmayalım. Beğenip abone olmayı unutmayalım. Kanalımızı büyütelim hep beraber. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere.